Sevgili gençler merhaba. Bugünkü konumuz Halil Kut Paşa ve Kut'ül Amare Muharebeleri. Sevgili gençler merhaba. Ben tarih öğretmeni Tugay Yılmaz. Tugay Hocayla tarih sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Bundan böyle sevgili gençler belirli aralıklarla tarihi olaylar ve tarihi hadiseler üzerine, tarihi kahramanlar üzerine hep birlikte buluşacağız. Sizlerin de merak ettiği tarihi kahramanlar veya tarihi olaylar varsa videomuzun altına yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Osmanlı Devleti'nin tarihi gelişiminde, tarihi sürecinde birçok zafer vardır. Özellikle 1. Dünya Savaşı bizler için son dönem tarihi bakımından çokça önemli bir konudur. Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki 1. Dünya Savaşı'nda 4 yıl boyunca muharebelere bilfiil katılmıştır. Hem muharebelerin savunma cephelerinde, hem taarruz cephelerinde, hem de yardım cephelerinde düşmanla bilfiil muharebelere katılmıştır. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda sadece Çanakkale'de mi galip gelmiştir? Tabii ki de hayır. Osmanlı Devleti'nin en büyük zaferlerinden birisi olan, hatta Türk tarihinin en büyük zaferlerinden birisi olan Kut'ül Amare Zaferi 1. Dünya Savaşı'nda yaşanmıştır. Ve bu zaferin en önemli kahramanı Halil Kut Paşa'dır. Halil Kut Paşa 1882 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiş ve 19. yüzyılın en gözde mesleklerinden birisi olan askerliği seçmiştir. Osmanlı ordusunda görev yapan ve 1. Dünya Savaşı'ndaki Harbiye Nazırımız olan Enver Paşa'nın da amcasıdır. Halil Paşa hem Meşrutiyet döneminde, hem 1. Dünya Savaşı'nda, hem mütareke döneminde, hem de mütareke döneminden daha sonraki dönemde Türkiye'de görev yapmış ve birçok başarılı hamlesi, birçok başarılı mücadelesi olmuştur. Tabii ki de bunlardan en önemlisi de Kut'ül Amare muharebeleridir. Kut'ül Amare muharebeleri dediğimiz muharebeler İngilizlerle Irak coğrafyası üzerindeki hakimiyet mücadelesidir. İngilizler özellikle de petrolün dünya enerji sisteminde ve dünya enerji ihtiyacında öne çıktığı dönemde Irak ve Bağdat petrollerini ele geçirmek için bu bölgeye asker çıkarmıştır.
Osmanlı orduları ve İngiliz orduları ilk olarak Selman-ı Pak muharebelerini yapmış. Bu muharebeleri Osmanlı Devleti kazanmış. Bunun karşısında da İngilizler Kut'ül Amare'ye sığınmıştır. İngiliz ordularını 6. Ordu Komutanı olarak Halil Paşa Kut'ül Amare'de kuşatmıştır. Bu kuşatma neticesinde 480 İngiliz subayı ile yaklaşık olarak 13.000 İngiliz askerini esir almıştır. İngiltere tarihinin almış olduğu en büyük askeri mağlubiyetlerden bir tanesidir. Zira bu kadar sayıda esir almak savaşta alınabilecek en önemli başarılardandır. Ardından Halil Kut Paşa askerlik vazifesine uzun yıllar devam etmiş. Bakü'nün düşman işgalinden kurtarılmasını Kafkas İslam Ordusu ile birlikte sağlamıştır. Halil Kut Paşa Cumhuriyet döneminde soy adı kanununun olmasıyla birlikte kendisinin almış olduğu bu büyük galibiyeti yıllarca tarih sahnesinden silinmemesi için ve hatırlamamız için Kut soyadını almıştır. Ve 1957 yılında hayata gözlerini yummuş, vefat etmiştir.